Sağ olun başkanım. Merhaba, nasılsınız? Merhaba başkanım. Merhaba başkanım, nasılsınız? Merhaba başkanım. Nasılsınız? O şeyleri sevmiyorum, o firmayı. Nasılsınız? İyi misiniz? Kusura bakma. Evet. Tavrım kesin bir yer. Bizim için esas olan, önemli olan, Mersin'e değer katan, ekonomi dünyasında, sanat dünyasında, kültür dünyasında, her alanda insanlarımız, değerlerimiz, onların sayısını arttırmak, Mersin'e daha fazla değer katmak için çaba içerisinde olduğumuzu hem görüyorum, hem mutlu oluyorum, hem de bu mutluluk, bu görgü bana daha fazla şevk veriyor, azm veriyor. Çünkü ben kentinizin belediye başkanıyım, herkesin güvencesiyim, herkesin abisiyim, herkesin kardeşiyim, herkese hizmet götürmekle mükellef. Hoşgörü, sevgi, birlik, beraberlik, bunlar retorikte kulağa çok hoş gelen şeyler ama hayatın gerçeğinde farklı şeyler oluyor. Biz kenti idare edenler olarak bütün bu çirkinliklerle, güzelliklerle, mutluluklarla, acılarla boğuşup bunu da halka yansıtmadan, halkı üzmeden, olumsuzlukları olumluya çevirme gayreti içerisinde olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Siyasi platformlarda zaten başkanınız gerekli yerlere gerekli mesajları verecek yürekte ve birikimde ve bu vatanını, milletini seven Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli bir neferidir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı. Mersin Belediyesi'nin durumu verdiğine de şükür, vereceğine de şükür, çok şükür çok iyi. Çok iyi. Çünkü çalışıyorsunuz. Ürün geliyor, dünyanın her tarafından ithalat yapılıyor, gümrük vergisi ödeniyor. Yurt dışına ihraç malları gidiyor, gümrüğe tabi ise gümrük vergisi ödeniyor. Birinci sırada gümrük vergileri. Üçüncü sırada işletmelerimizin, sanayinin, ticaretin kentimize sağladığı katkı ve gümrük vergileri de yarısından fazla. Bunu da antiparantez belirtmek lazım. Bu Mersin'in ekonomik konjonktürünün aslında bir tespiti. Burası ticaret kentidir. Her şeyden önce bunu görelim. Buna göre şekil alalım. Mersin limanla kurulmuş bir kent, limanla büyümüş bir kent. Bu liman herkesin.
iki bin beşte özelleştirilmiş ama halkın limanı süresi dolar, kirası biter. Demek ki biz dünyanın her tarafına giden ya da gelen vergilerden önemli bir kaynak sağlıyorsak mutlaka ana konteyner limanını tahlil, tahmil, tahmil, tahliye, ihraç, ithal, transit, bütün dökme, konteyner yüklerin Mersin'den işlem görmesi için bu yatırımın gerçekleşmesi için avazımızın çıktığı kadar bağırma zorunluluğumuz vardır. Bunu siyasetçilerden isteme zorunluluğunuz vardır Mersinli olarak. Siyaset Ankara'dan şekillenir. Yatırım Ankara'dan şekillenir. Hiç kimse Mersin'de başta siyasetçiler kürsüye çıkıp Mersin çok vergi ödüyor ama yatırımı yirmi dördüncü sırada, yirmi üçüncü sırada alıyor diye klasik şikayetlerde bulunmasınlar. Mersin'in yirmi üç yirmi dördüncü yatırım alan ilden yukarı çıkması için on üç milletvekili var. Ankara orada, yerel siyasetçiler burada, vazifesini yapmak zorundadır. Siyasetçi, kentin siyasetçisi birbiriyle kavga etmeyecek. Ankara'yla mücadele edecek. Gaziantep onun için hızlı büyüdü. Kayseri, Konya, Malatya. Parlamentoda bütün siyasi partileri temsil eden milletvekillerinin işbirliği sonucu bölgelerine getirdikleri yatırımdan dolayı böyle büyüdü. Siz Mersin'de kaç tane karayollarına ait köprülü kavşak biliyorsunuz? Bir tane. Akbelen mezarının üstündeki. Her gün kaza alıyordu. Şimdi bir iki rötuş, başka yok. Hep Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı köprülü kavşaklardır. Lütfen bir Adana'ya gidin. Bir Gaziantep'e gidin. Bir Konya'ya gidin. Bir Kayseri'ye gidin. Bakarsınız hep Ulaştırma Bakanlığı Karayolları. Ulaştırma Bakanlığı Karayolları. Bu bütçeler kimin? Merkezi hükümetin. Sen neredesin Mersin? Ortada yoksun. Buraya Mersin dışından gelip siyasi makam elde edenlerin değil, bu bölgeyi bilen, bu bölgeyi tanıyan, sizin içinizden çıkan, halkın içinde çıkan temsilcilerin Ankara'da bizim hakkımızı savunması lazım. Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi yaklaşık olarak beş yüz milyon dolara yaklaştı. Mersin Belediyesi demek ki mali disiplini sağlamış. Gelecek yıl bir üzerine yüzde altmış, yüzde yetmiş daha koyun. Mersin her gün daha çok büyüyecek. Her gün bulvarlara kazanı, katı, kazanacak. Her gün yeni yollar yapılacak. Her gün yeni yatırımlar yap- yapacağız. Bundan endişeniz olmasın. Benim iş dünyasından istediğim, Mersin ne kadar güçlenirse işleriniz bu kadar büyüyecektir. Mersin büyüdükçe bizim işlerimiz büyüdü. Mersin büyüdükçe sizlerin işi büyüdü. Mersin büyüdükçe vergi sıralamasında yükseldik. Refah varsa huzur var. Kardeşlik var. Kültür var. Sanat var. Eğitim var. Her şeyin en güzeli var. Eğer refah yoksa bir şehirde, bir ülkede, şu anda Mersin'de, Adana'da olduğu gibi gelir dağılımında adaletsizlik varsa kimsenin malını, mülkünü gün gelir kimse koruyamaz. Mersin'in ekonomisine katkı sunan, istihdam yaratan, Türkiye'nin en büyük sancısı olan, insan çalıştıran tüm iş insanlarımıza kolaylıklar diliyorum. İşlerinde bereketler diliyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak iş insanlarımızın belediye bürokrasisiyle ilgili hangi talebi olursa olsun, yeter ki makul taleptir, kamu yararına bir taleptir, Mersin yararına bir taleptir. Eğer bir engelleme, bir geciktirme, bir yorma olayıyla karşılaşırsanız başkanınız da taş binadadır. Burada birçok dernek başkanı var, sivil toplum başkanı var. Her biri bizimle görüşüyor. Ne kadar belediye ile belediye başkanıyla iletişim, o kadar kentimize, sokağımıza, caddemize katkı olduğunu bilmenizi istiyorum. Bizim size gönlümüz açık, kapımız açık. Yeter ki Türkiye'nin yararı için gelin, kentin yararı için, halkımızın yararı için gelin. Hiçbir sorun yok. Çok teşekkür ediyorum. Katılım sağlayan tüm hemşerilerime. İnşallah gelecek günlerimiz bugünlerden çok daha iyi olacak. Başta ekonomimiz, Mersin'imizin huzuru her zaman olduğu gibi yine huzur içerisinde, barış içerisinde olacağız. Provokasyonlara, tezgahlara, saldırılara uyanık olacağız. Gaflet içinde, delalet içerisinde olmayacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Var. Evet, Esat Durak Beyefendi teslim ediyorlar başkanımıza.
Sayın Başkanım, e, bu evet Milavol e, sağ olsunlar bizim sponsorlarımızdan biri, size hediye ediyoruz.
Evet, Mersin'e bu yakışır.